Arıcılığa bundan 7 yıl önce yapmaya karar verdim. Başlamamdaki sebep oğlumun balı çok sevmesi ve etrafımda arıcılık muhabbeti yapan insanların var olmasıydı. İlk önce halk eğitim merkezlerinin açmış olduğu arıcılık kurslarına katıldım. Daha sonra 2 kovan alarak bu işe atıldım. Ürettiğim balı sofraya koymanın vermiş olduğu mutluluğuyla bu işi daha da ilerletmeye karar verdim. 2 kovanla başladığım bu serüvene 70 kovanla kadar çıkartarak devam ettim. Kovan sayımı her yıl arttırarak devam ettim. Tabii arıcılık teknik olarak bilgi gerektiren bir şey. Zor bir meslek diyebilirim. Beden gücü gerektiren durumlar oluyor. Bu durumlarda zorlandığım anlar oluyor. Ben çünkü arılığımda her şeyimi tek başıma yapıyorum. Kovanlarımı kaldırıyorum, kovan tamiri yapıyorum, bal sağımı yapıyorum. Birçok şeyi aslında doğadan sofraya kadar gelen birçok şeyi kendim yapıyorum. Tabii bunu yaparken çok zevkle yapıyorum diyebilirim. Tabii ister istemez bu yorucu oluyor. Bir kadın için ekstra yorucu oluyor.
Arıları çok seviyorum. Onlara tutkuyla yaklaştığım için bu zorlukların da bir şekilde üstesinden gelebiliyorum. Yaptığım bu işi sosyal medyada paylaşmaya başladım. Tabii bir anda ilgi odağı oldu. Çünkü arıcılık erkek mesleği olarak bilindiği için bir kadının bu işi tek başına yapıyor olabilmesi çok dikkat çekici bir durum oldu. Ve bir anda ilgi görmeye başladım. Sosyal medyadan çok güzel tepkiler aldım. Birçok insan bana ulaştı. Özellikle kadınlar ulaştı. Elif Hanım, biz de arıcılık yapmak istiyoruz, bize yardımcı olur musunuz diye. Onlara da destek olmak aslında benim için ayrıca bir gurur kaynağı diyebilirim. Sosyal medyada dikkat çekmesinin nedenlerinden biri de arılığımın çok renkli olması. İşte rengarenk kovanlarımla, çevre düzenlemelerimle, renkli maskelerimle, işte pembe, mor, çeşitli arıcı maskelerimle daha da dikkat çekici hale geldi. Buraya bir kadın elinin değdiğini aslında göstermeyi çok istedim. Arılığımı turizme de açtım. Zaman zaman kafile ağırlıyorum. Birçok insan geldi arılığıma. Daha önce arılığımda bireysel olarak işte ünlüleri ağırladım, YouTuber'ları ağırladım ve birçok kişiyi ağırladım aslında. Ama tur olarak ilk defa Haziran ayında tur ağırlayacağım arılığımda. Tabii daha önce olmadı, bu ilk oluyor tur olarak. Hem Artvin balını tanıtmak için hem de turizm açısından güzel bir deneyim oluyor. Kasnak çerçeve koyarak karakovan balı yaptıracağım arımıza. Arıcılık benim için ekstra bir gelir kaynağı tabii ki de. Bal üretiminin dışında ekstra polen üretiyorum. Ayrıca bal mumundan çeşitli mumlar yapıyorum. Bunun yanında bal mumundan yine kremler yaparak bunları pazarlıyorum. Bunlar da tabii benim için ekstra bir gelir olmuş oluyor ve arı ürünleri çok değerli olduğu için arı ürünleriyle yaptığım ürünler de çok değerli oluyor aslında. Daha önce devlet desteği almadan kendi imkanlarımla bu işi yapıyordum. Ama yetersiz gelmeye başladı. Daha sonra TKDK'nın yapmış olduğu desteklemeler vardı. Bunlara başvurarak %70 hibeli destekler aldım. Bu da arılığımı geliştirmem için, bu işi daha da büyütmem için benim için ekstra bir kaynak oldu.
Onları kesmemiz gerekiyor oğula gitmemesi için. Bu işi daha da büyütmek istiyorum. Ana arı üretmek istiyorum. Daha da çok ilerletmek istiyorum. Farklı arı ürünleri de üretmek istiyorum. Fakat şu anda bunu yapmak için imkanım biraz daha kısıtlı, zamanım da kısıtlı. Bu işi daha çok butik ve hobi amaçlı yapıyorum aslında. Tabii hobi olarak diyorum ama yani tonlarca bal üretiyorum aslında. Yıllık ortalama 1 tona yakın bal üretiyorum.